Merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven gizli eşyaları göstereceğim size. Hadi burada benden gir oyuna. Şunu başla hemen yapıyorum.
Hadi gidelim.
Evet arkadaşlar.
Ben gidiyorum sen.
Videoyu sonuna kadar izliyoruz.
Like atın, abone olun.
Evet. Heh. Bunun için kulübe gideceğiz, tamam mı? Gel.
Bekle. Gel gidelim.
Beklesin karşı boyum güzel. Heh, gel.
Şu bayrağı kaldıracağım ben yani. Çok yer kaldı.
Gel 2 dakika hadi. Heh.
Kendi karakterime döndüm, tamam.
Ben de kendi karakterimdeyim zaten. Şimdi buradan ilk başta Kulüp Blocks'a gireceğiz. Kulüp Blocks. Arkadaşlar buradan girdikten sonra şuradaki kol, ay yok. Şu koltuğa oturun. Envanterinize eşya gelecek. Otur kanka. Haline baksana. Ah sana vah sana.
Ne oluyor oğlum?
Haline.
Lan aşağı düştüm.
Ben de.
Ha, aşağı düştük lan.
Birinci eşyamız böyleydi. Şimdi ikinci eşyamıza gideceğiz. Bunu Brookhaven'da bir görev vardı. Şu an unuttum ben. O görevdeyken enerji toplama görevi. Evet. O bug'lı şey. Aha, şu an hatırlamıyorum. Gel buraya.
Neredesin Kadir?
Kırmızı.
Arabada mısın?
Mavili olan benim. Şuradan hızını ayarlayalım 2 dakika arabanın.
Bak.
Bekle, hızını ayarlıyorum. Evet arkadaşlar, o görevde işte size o enerjileri toplatacak. Hem de gizli eşya olarak bu.
Öbür videoda turboyu göstermiştik.
Evet arkadaşlar. Ya, bu PES'i de zaten oynarken çok yavaş gidiyordu arabalar. Ondan dolayı almıştım size daha iyi videolar çekebilmek için. Neyse arkadaşlar, buradan denize doğru gideceğiz. Bir günde takla atmasam şaşarım.
Araba renk mi değiştiriyor?
Yok kanka. Oğlum yerleri unuttum ya. Bu kar yağışı da nereden eklendiyse oyuna. Tamam güzel de yönümü bulamıyorum ya. Neyse arkadaşlar birazcık beklettim. Ama neyse gidiyoruz. Evet, denizden gideceğiz. Arkadaşlar şuradaki mağarayı...
Oha, karda yok oldu.
Oha! Bu da evet arkadaşlar, hem burası hem gizli yer gibi hem de işte şey. Bakın saklanma yeri.
Saklıyoruz burayı.
O gizli eşya arkada kaldı da burayı da göstereyim dedim. Silah al kanka eline. Alayım ben. Evet arkadaşlar, bir de belki bilmiyor olabilirsiniz. Silahlara güçlendirme özellikleri geldi.
Ne geldi?
Güçlendirme yani böyle değiştiriyorsun ya.
Renkleri.
Yok oğlum ya, silah değiştiriyorsun yani. Keleş filan. AK.
Ha, tamam, onu mu diyorsun?
Evet.
Işık da var böyle.
De susturucu takabiliyorsunuz. Eskiden normal bir tuşa tıklayıp susturucu takıyordunuz. Şimdi böyle.
Evet, keskin nişancıda da bu var.
Evet. Keskin nişancıdakiler daha güzel ama.
Evet, kırmızısı bence de.
Bakın işte.
Benim favorim şey kırmızı.
Evet arkadaşlar işte şu. Neredesin kanka? Dur vereyim sana. İşte değişik bir şey arkadaş. Pençe. Bunu işte şey görevinde kullanıyorsunuz. Neyse arkadaşlar, diğer gizli eşyam. Şimdi başka gizli şeyler bulacağız. Öyle hem gizli eşya hem de şey. Brookhaven'daki yenilikler. Bir de evlerdeki gizli bölgeleri de göstererek kanka.
Tamam.
Ah haline baksana, ah sana baksana, anana yanarda. Sevmiştim oysa, ah sana baksana, anana inanda.
Neyse. Arkadaşlar şunu gizli yer değil de işte normal ev alalım. Ne yapak kanka? Burada bitsin mi video yoksa başka gizli bölge biliyor musun?
Ne dedin?
Birkaç tane daha, bir kere daha bir gizli bölme gösterelim. Zaten herkes biliyor. İki tane daha belki bilmeyenler varsa diye.
Hı.
Evet arkadaşlar, petrol istasyonunun tersimizde kaldı değil mi? Arkamızda petrol istasyonu.
Evet.
Evet arkadaşlar, herkes biliyordur. Şurada bir gizli bölmemiz daha var.
Ha, bunu ben biliyorum. Bunu biliyorum.
Bir de arkadaşlar atıyorum arkadaşlarınızdan saklanmak isterseniz şuraya gelsene kanka, koltuğunu aç. Merdivenlere çıkabilirsiniz.
Neredesin?
Gel gel şuraya. Dur kanka şurada. Dur bir oturayım koltuğa.
Gel ciddi misin?
Neyse arkadaşlar işte şurada çıkıp saklanabilirsiniz.
Beklesene kanka.
Neyse işte arkadaşlar bu kadardı. Şimdi de hastanenin üstünde, hastanenin içindeki gizli yerleri gösterelim.
Beklesene kanka.
Hı.
Tamam.
Gel. Hastanenin içinde bu şimdi ajan yeriydi şimdi gösterdiğim arkadaşlar size. Şimdi gösterdiğim. Telefonum kasıyor ya. Evet arkadaşlar, hastanede iki tane gizli bölme var. Herkes biliyor zaten. Gelin arkadaşlar. Öyle atladık.
Geliyorum.
Öyle atladım arabadan ama. Şimdi arkadaşlar birinci gizli bölmemiz şurası zaten. Şu şeritin üstünden.
Evet arkadaşlar, buradan
Burayı biliyorum. Herkes biliyordur burayı.
gel şimdi. Hastanenin içine girelim buradan. Gel.
Geliyorum.
Şimdi belki bilmeyen vardır. Şimdi şurada bir yerde X-ray salonu olacak.
Herkes biliyor.
X-ray'e bir girelim.
Neredesin lan?
Kanka beni sırtına alsana.
Ha.
Sırta mı alınıyor? Sırtına al.
Ha, pardon pardon, yanlış yaptım. Ha.
İşte aldın. Yakınlaş. Yok, nasıldı la?
Ne yapacağız ki oğlum?
Aa, ne soktun oğlum bizi X-ray'in içine.
Kavga yok.
Neyse gel kan şöyle.
Nereye gittin lan sen?
Dümdüz gel oğlum. Şöyle. Şöyle atla, dümdüz git.
Bak bunu bilmiyordum ha ben.
Masanın altında bir tane tuş var, ona tıkla.
Masanın altında mı? Ha. Nasıl tıklayabiliyorum ben bunu?
Kameranı aşağı doğru eğ, tıkla işte.
Nasıl yapabilirim ben?
Kameranı aşağıya tıkla işte kanka.
Dur bir dakika. Aa, yaptım mı? Oğlum ne oluyor?
Nereye çıktın? Bir yukarı doğru zıpla. İşte böyle bir gizli yer. Sonra geri gitmek istediğinizde zaten şu taburenin altında mı? Taburenin altında galiba. Yok işte reset atıyorsunuz veya bir tane eve ışınlanırsınız. Kan o 24'e ışınlan.
Tamam.
Aa yok, 24'e ışınlanma.
Kaç ya? 19.
Bak 19'a geliyor. Tamam.
19'da mısın?
Hı.
19'da mısın?
Evet.
Tamam, geliyorum o zaman.
Lan.
Gelinmiyor lan.
Aa, reset at o zaman. Ha, burası gizli yer mi? Işınlanıp çıkamıyorsun. Reset atacaksın anca.
Neyse 11'e gel, 11'e.
Tamam.
Evet işte arkadaşlar. Şimdi bir tane inşaatta kalan ev var. Şu.
He, onu biliyorum. Kocaman. Bura.
Onda da arkadaşlar evi şöyle yapabiliyorsunuz. Nerede? Yerinde vardı. Nereden yapılıyordu? Bura.
Hı.
Evde bir tuş gibi bir şey vardı. Bu o tuşa tıklayınca evi şey yapıyordu.
Gel gel. Şu mu kanka?
Yapılıyordu. Yok. O ışıkları kapatıp açıyor.
Bakalım mı?
Arkadaşlar bir tane tuş vardı da.
Tuşun rengi ne?
Bilmiyordum. Neyse arkadaşlar. Bu kalsın bu kadar. Başka bir videoda bunu da anlatabilirim. Görüşürüz.